Baskı Önizlemeyi Kullanmak. Belgeyi yazdırmadan önce baskı ön izlemeyi kullanarak belgenin yazıcıdan çıkmadan önceki son halini görebilirsiniz. Baskı ön izlemeyi kullanmak, belgenizdeki hataları görebilmenizi ve düzeltebilmenizi de sağlar. Baskı ön izleme penceresi Word 2010 ile birlikte yenilenmiştir. Bu pencereyi hızlı erişim araç çubuğunu ya da dosya menüsünü kullanarak açabilirsiniz. Dosya menüsüne tıklayalım. Yazdır düğmesine tıklayalım. Gördüğünüz gibi Word 2010 ile gelen yeni baskı ön izleme penceresi daha kullanışlı bir hale gelmiştir. Şimdi baskı ön izleme ile belgemizi inceleyeceğiz ve gerekli gördüğümüz değişiklikleri yapacağız. Örneğin belgenin sol kenar boşluğu fazladır. Bu değişiklik şeritte sayfa düzeni sekmesinden de yapılabilir. Biz baskı ön izleme penceresiyle bu değişikliği yapacağız. Şimdi özel kenar boşlukları açılır okunu, ardından da özel kenar boşlukları menü öğesini tıklayalım. Gördüğünüz gibi sayfa yapısı iletişim kutusu açılmıştır. Sayfa yapısı iletişim kutusuyla sayfa kenar boşluklarını ayarlayabilir, sayfayı yatay ya da dikey yapabilirsiniz. Kenar boşlukları sekmesinde sol kenar boşluğunu 3 cm olarak değiştirelim. Bu değişiklikle sol kenar boşluğu 3 cm olarak ayarlanacaktır. Örneğin üst kenar boşluğunu 2 cm olarak değiştirelim. Sayfa yapısı iletişim kutusunda yaptığınız değişiklikler tüm belgeye ya da bu noktadan ileriye uygulanabilir. Uygulama yeri bölümüne tüm belgeye derseniz değişiklikler bütün belgeye uygulanacaktır. Uygulama yeri bölümüne bu noktadan ileriye derseniz değişiklikler önceki sayfaları değil, bulunduğunuz sayfa ve sonraki sayfaları etkileyecektir. Biz tüm belgeye seçeneğini tıklayalım. Böylece tamam düğmesi tıklandığında tüm belgenin sol kenar boşluğu 3, üst kenar boşluğu 2 cm olarak değiştirilecektir. Şimdi kağıt sekmesini tıklayalım. Kağıt boyutu olarak A4, genişlik olarak 21, yükseklik olarak da 29,7, seçili olduğuna dikkat ediniz. Bu tip kağıt boyutu, genişlik ve yükseklik ayarlarını bu sekmeden yapıyoruz. Kağıt kaynağı sekmesinden yazıcınız için kullanacağınız tepsiyi de ayarlayabilirsiniz.
Uygulama yeri bölümü kağıt sekmesinde de bulunmaktadır. Bahsedilen ayarlamalar burada da geçerlidir. Şimdi düzen sekmesine tıklayalım. Dikey hizalama, metnin üst ve alt kenar boşlukları arasında hizalanması işlemidir. Belge varsayılan olarak üstten hizalıdır. Tamam düğmesine tıklayarak pencereyi kapatalım ve değişiklikleri inceleyelim. Üzerinde çalıştığımız belge 9 sayfadan oluşmaktadır. Baskı ön izleme sekmesinde bu 9 sayfayı da görüntüleyebilirsiniz. Şimdi 3. sayfaya geçeceğiz. Bunu yapmak için dikey kaydırma çubuğunun üzerindeki sonraki sayfa düğmesine iki kez tıklayalım. Belgenin 3. sayfası görüntülenmiştir. Önceki sayfa düğmesi ile de bir önceki sayfaya gidebilirsiniz. Sayfa görünümünü büyütmek ya da küçültmek için yakınlaştır kaydırma çubuğunu kullanabilirsiniz. Belge varsayılan olarak %51'lik boyutta görüntülenmektedir. Dosya menüsüne tıklayarak baskı yazdır penceresini kapatalım. Belgeyi baskı ön izleme penceresinden ya da hızlı erişim araç çubuğundan da yazdırabilirsiniz. Belgeleri yazdırmak. Belgeyi yazdırmak için hızlı erişim araç çubuğunu ya da dosya yazdır yolunu kullanabilirsiniz. Şimdi dosya menüsünü tıklayalım. Yazdır menü öğesini tıklayalım. Kopya bölümünden yazdıracağınız belgenin kopya sayısını belirleyebilirsiniz. Yazıcı adı bölümünde tercih ettiğiniz yazıcıyı seçebilirsiniz. Örneğin çalıştığımız kurumda 3 yazıcı varsa ve bu yazıcılar ağ üzerinden ya da doğrudan üzerinde çalıştığımız bilgisayara bağlıysa bu pencerede 3 yazıcı da görüntülenecektir. İstediğiniz yazıcıyı seçerek o yazıcıdan çıktı alabilirsiniz. Tüm sayfaları yazdır seçeneğiyle belgenin tümünü bir kerede yazdırabilirsiniz. Sayfalar seçeneğiyle istediğiniz sayfaları yazdırabilirsiniz. Harmanlanmış seçeneğiyle belgelerin sırayla ya da tek tek çıkarılmasını sağlayabilirsiniz. Bir altındaki seçenekle sayfayı yatay ya da dikey olarak yazdırabilirsiniz. Bir sayfa yaprak seçeneğiyle birden çok sayfayı küçülterek bir sayfada yazdırabilirsiniz. Şimdi en çok kullanacağımız sayfalar seçeneğini ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Örneğin şu anda üzerinde çalıştığımız belge 8 sayfadır ve bu pencereden tüm sayfaları yazdır seçeneği seçilirse belgenin 8 sayfası da yazdırılacaktır.
Bu bölümde sayfa numaraları virgül ya da tire işaretiyle ayrılarak ilgili kutuya girilir. Bu şekilde yazdırılacak sayfaların özelleştirilmesi sağlanır. Şimdi bir örnekle konuyu açalım. Sayfa kısmına 3-7 yazalım. Yazdırma seçenekleri penceresinde yazılan tire aralık olarak algılanır. Bu pencereye 3-7 yazmak, 3. sayfadan 7. sayfaya kadar tüm sayfaları yazdır demektir. Şimdi 3-7 metnini silerek 3,7 yazalım. Dikkat ederseniz bu sefer araya tire yerine virgül koyduk. Virgül ve anlamındadır. Word sadece 3. ve 7. sayfaları yazdıracaktır. Kısaca özetlenecek olursa baskı ön izleme penceresindeki sayfalar bölümünde tire işareti aralık, virgülse ve demektir. Zarf ve etiketleri bastırmak. Word 2010'la sadece birkaç dakika içerisinde yüzlerce zarf bastırabilirsiniz. Şirketinizle ilgili bir iletiyi 250 adet zarfa bastıracağınızı varsayalım. Öncelikle belgemizdeki adres bilgilerinin yazılmış olduğu satırları seçelim. Ardından şeritte postalar sekmesini tıklayalım. Bu sekmede oluştur grubundaki düğmeler zarflar oluşturmaya, düzenlemeye ve etiket biçimlendirmeye olanak tanır. Zarflar düğmesine tıklayalım. Zarflar ve etiketler penceresi açılmıştır. Şimdi bu pencereyi ayrıntısıyla inceleyeceğiz. Teslim adresi seçtiğimiz satırlardaki adrestir. Zarfın arka yüzüne bastırılacaktır. Bu adresi değiştirebilir, çeşitli düzenlemeler yapabilirsiniz. İade adresi belgenin teslim adresine gitmediğinde ulaştırılacağı adrestir. Şimdi seçenekler düğmesini tıklayalım. Bu pencerede zarf boyutunu belirleyebilirsiniz. Zarf bastırmada en önemli seçenek budur. İstediğiniz boyuta dair ön izlemede bu pencerede yer almaktadır. Yazdırma seçenekleri sekmesini tıklayalım. Bu sekmede zarfın besleme yöntemi ve besleme yerini ayarlayabilirsiniz. Varsayılan değerleri değiştirmeden tamam düğmesine tıklayarak pencereyi kapatalım.
Belirlediğiniz standartlara göre oluşturulan zarfı yazdır diyerek yazdırabilirsiniz. Biz iptal diyerek pencereyi kapatalım. Şimdi etiket oluşturacağız. Örneğin DVD HD kaplarınız için özel etiketler hazırlayabilir ve bu etiketleri yazdırabilirsiniz. Belgemizde başlıkta bulunan ilk 3 satırı seçelim. Oluştur grubundaki etiketler düğmesine tıklayalım. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz adres bilgisi otomatik olarak adres bölümüne eklenmiştir. Seçenekler düğmesine tıklayalım. Bu pencerede yaygın olarak kullanılan etiket stilleri bulunmaktadır. Biz etiket bilgisi olarak A1, A1 26501 öğesini seçelim. Tamam düğmesine tıklayalım. Ardından yeni belge düğmesine tıklayalım. Gördüğünüz gibi etiketler boyutlarına göre sayfada belirli bir düzende yerleştirilerek çıktıya hazır hale gelmiştir. Bu sayfada son değişiklikleri de yaptıktan sonra hazırladığınız etiketleri yazdırabilirsiniz. Belgeyi farklı biçimlerde kaydetme. Word 2010'da oluşturduğunuz bir belgeyi değişik biçimlerde kaydedebilirsiniz. Değişik biçimlerde kaydetme, belgenin Office'in önceki sürümlerde açılmasını sağlamak ya da bir başka programla uyumunu arttırmak içindir. İşte bu farklı kayıt biçimlerinden herhangi birini seçmek için dosya menüsündeki farklı kaydet komutu kullanılır. Şimdi dosya menüsüne tıklayalım. Farklı kaydet komutuna tıklayalım. Farklı kaydet penceresi görüntülenmiştir. Kayıt türü açılır okunu tıklayalım. Örneğin Word 97 2003 belgesi seçeneği seçilirse, Office 2010'da oluşturduğunuz bu belgeyi daha önceki Office sürümlerinde açabilirsiniz. Aksi takdirde Office 2010'da oluşturulan bir belge, eski Office sürümlerinde açılmayacaktır. Şimdi bu bölümde kaydırma çubuğunu aşağı kaydıralım. Örneğin zengin metin biçimiyle belgenizi RTF uzantılı olarak kaydedebilirsiniz. Bu biçim size belgenizi Macintosh uygulamaları gibi diğer uygulamalar arasında transfer etme imkanı sunar. Örneğin belgenizi düz metin olarak kaydederseniz sadece belgenizdeki metinler kaydedilecektir. Biçimlendirmeler ve grafikler yok sayılacaktır. Belgenizi web sayfası olarak da kaydedebilirsiniz. Bu kaydetme yöntemi bir sonraki derste ayrıntılı olarak işlenecektir.
Aslında bir belgeyi farklı kaydetmek demek, uzantısını değiştirerek belgeyi dönüştürmek demektir. Uzantı, Word 2010 tarafından belgeye verilen gizli soyadıdır. Belgeler kendilerini işletim sistemlerine bu şekilde tanıtırlar. Word 2010'da varsayılan ayarlarla oluşturulan ve dosya menüsü seçilerek kaydet komutuyla kaydedilen bir belgenin uzantısı docx olarak atanır. Kaydedilen belgenin simgesi de Word 2010'a uygun bir simgeyle değiştirilir. Aynı şekilde Word 2010'da oluşturulan ve dosya menüsü seçilerek farklı kaydet ve Word 97 2003 belgesi olarak kaydet komutuyla kaydedilen bir belgenin uzantısı doc olarak atanır. Uzantısı doc olan belgeyi Word'ün önceki sürümlerinde de açabilirsiniz. Uzantı kavramı ve mantığı tüm Office programları için geçerlidir. Kaydetme biçimleri ve uzantılar konusu oldukça önemlidir ve unutulmamalıdır. Belgeyi web sayfası olarak kaydetmek. Word 2010'da belgelerinizi web sayfası olarak kaydedebilirsiniz. Kaydedilen belgeler HTML tabanlı olarak kaydedilir. HTML, günümüzde internet üzerinde veri paylaşımı için kullanılan en yaygın metin tabanlı dildir. Web sayfası olarak kaydedilen ve herhangi bir web sayfasına konulan Word belgesini herhangi bir web tarayıcıda açabilirsiniz. Şimdi belgemizi web sayfası olarak kaydedeceğiz. Dosya menüsünü tıklayalım. Farklı kaydet komutunu tıklayalım. Gelen farklı kaydet penceresinde kayıt türü bölümünü tıklayalım. Kaydırma çubuğunu ortaya çekelim. Dikkat ederseniz, kaydedebileceğiniz biçimler uzantılarıyla birlikte listelenmiştir. Uzantılarla birlikte listelenmesinin sebebi, işletim sisteminde bilinen dosya türleri için uzantıları gizle seçeneğinin önündeki onay işaretinin kaldırılmış olmasındandır. Uzantılar denetim masasındaki klasör seçeneklerinden açılır. Eğer bilinen dosya türleri için uzantıları gizle seçeneğinin önüne onay işareti koyarsanız, bu penceredeki listelemede uzantılar görüntülenmeyecektir. Word'de belgeyi web sayfası olarak kaydederken karşımıza birkaç seçenek çıkar. Tek dosyalı web sayfası seçeneği, belgeyi sadece bir dosya olarak kaydeder. Grafikler, resimler ve diğer biçimlendirme seçenekleri bu tek dosyanın içerisine gömülürler.
Web sayfası seçeneği belgeyi birkaç dosya olarak kaydeder. İlk dosya belgenin kendisidir. Diğer dosyalar, resimler ya da diğer biçimlendirme seçenekleri için oluşturulan ek dosyalardır. Web sayfası filtre uygulanmış seçeneği belgeyi birçok HTML etiketine filtre uygulayarak kaydeder. Sonuç olarak dosyanın boyutu küçültülmüş olur. Bu açıklamalardan sonra belgemizi tek dosyalı web sayfası olarak kaydedeceğiz. Şimdi tek dosyalı web sayfası öğesini tıklayalım. Başlığı değiştir düğmesiyle sayfa başlığının tarayıcının başlık çubuğunda nasıl görüntüleneceğini ayarlayabilirsiniz. Başlığı değiştir düğmesine tıklayalım. Sayfa başlığı kutusuna tevazu yazalım. Tamam düğmesine, ardından da kaydet düğmesine tıklayalım. Belge web sayfasına dönüştürülerek web düzeninde görüntülenir. Şimdi Word penceresini kapatalım. Oluşturduğumuz belgeyi çift tıklayarak açalım. Gördüğünüz gibi belge artık Internet Explorer'da açılmıştır. Internet Explorer'ın ad çubuğuna dikkat ediniz. Belgede başlığı değiştir bölümüne yazdığımız tevazu kelimesi yazmaktadır. Belgemizde bazı biçimsel değişiklikler de olmuştur. Bu, Word belgelerini web sayfası olarak kaydederken sıkça karşılaşılacak bir durumdur. Çünkü .docx uzantılı bir belge, HTML uzantılı bir belgeye dönüştürülmektedir. Bu çevrim sırasında zaman zaman biçimsel değişikliklerin olması kaçınılmazdır. Belgeleri dönüştürme. Word 2010'da çalışırken bazen daha önceki Word sürümleriyle oluşturulmuş belgelerle çalışmak durumunda kalabilirsiniz. Bu belgelerle olduğu gibi çalışabilirsiniz ya da belgeleri Word 2010 belgelerine dönüştürebilirsiniz. Dönüştürme Word 2010'un tüm yeni özelliklerini kullanmanıza olanak sağlar ve belgenin boyutunu küçültür. Şimdi açık olan belgemiz üzerinde çalışacağız. Sıcak simit belgesi Word 2003'te oluşturulmuştur. Word başlık çubuğu belgenin adını görüntülerken köşeli parantez içinde uyumluluk modu bilgisini verir. Bu belgenin daha önceki Word sürümlerinde oluşturulduğunu belirtir. Dönüştürme işlemi için dosya menüsünü tıklayalım.
Pencerenin orta tarafında dönüştür düğmesi görünmektedir. Bu seçenek önceki versiyonlarda oluşturulmuş bir belge Word 2010'da açıldığı zaman ortaya çıkar. Aksi durumda görüntülenmeyecektir. Şimdi dönüştür düğmesine tıklayalım. Gördüğünüz gibi dönüştürme işlemine dair bir uyarı penceresi çıkmıştır. Tamam düğmesine tıklayalım. Belge dönüştürülmesine karşın yeni dosya biçimiyle kaydedilmelidir. Şimdi hızlı erişim araç çubuğunda kaydet düğmesine tıklayalım. Artık belgemiz Office 2010 belge biçimine dönüştürülmüştür. Belgenin uzantısı .docx olmuştur. Alt çubuğundaki uyumluluk modu yazısının kaybolduğuna dikkat ediniz.